Ben sosyolog eğitim koçu Melike Baylan. Başarmak ya da başaramamak. Bu kavramların hayatımızdaki yeri ve nedenlerini biliyor muyuz? O halde ilk olarak başarısızlık nedir ondan bahsedelim. Başarısızlık, istenen ya da hedeflenen mevcut duruma yaklaşamama eğilimidir. Öğrencilerin başaramadıkları durumlarda ilgisiz ya da tembel olarak adlandırıldıklarını hepimiz biliyoruz. Aslında eğitimci olarak bunların bir neden değil, sonuç olduğunu unutmamak gerekli. Peki bu sonuçlar bireysel olarak hangi koşullarla ortaya çıkıyor? Elbette öğrencinin öğrenme güçlüğü varsa, bir plan program dahilinde ilerleyemiyorsa, motivasyonel anlamda düşüklükleri, stres ve kaygı düzeyi optimum seviyede değilse mutlaka bireysel olarak başarısızlık nedenleri sıralanacak. Peki başarı durumunda çevresel faktörlerin hiç etkisi yok mu? Elbette var. Bu noktada hayata ilk adımı attığımız ailede aslında her şey başlıyor. Ailemizdeki anne baba tutumları, bizim potansiyelimizden farklı hedefler konumlandırılmaları, kimi zaman aile içi şiddet durumları ya da kavga etkileri bizlerin mutlaka başarı durumlarını etkileyecektir. Peki bu noktada sorumluluk bilincimizin ilk kazandırıldığı okulun bize ne gibi katkıları olacak? Elbette burada öğretmenlerimize büyük görev düşüyor. Öğretmenlerimiz olumlu tutumlar sergilemeli, aile içinde okulun olumlu yanları üzerinde konuşmalar gerçekleştirmeli ve öğrencilerin mevcut bireysel farklılıklarını asla göz ardı etmemeliyiz. Peki başarıya giden yolda bizler nasıl adım atmalıyız? Elbette ilk olarak hedefimizi belirleyeceğiz. Planlı ve programlı çalışmalı, kesinlikle başarıya giden yolda kitap okumayı asla atlamamalıyız.